Merhaba dostlar. Kablosuz ütümüzle karşınızdayız. Kablosuz ütü mü olur? Olur arkadaşlar. Gayet güzel. Tüm evlerin, tüm insanların gizli yardımcısı, olmazsa olmaz, bayanların eli kolu diyebileceğimiz bir ütüyle karşınızdayız arkadaşlar. Bu ütü kablosuz. Evet, yanlış duymadınız. Bu ütü kablosuz bir ütü. Tefal Freemove diye geçiyor. Şöyle gördüğünüz gibi bu ütü kablosuz bir ütü. Gayet şık bir ütü. Ütümüz bozulunca böyle bir tercih yapmak istedik ve bu tercihimizden de çok memnunuz. Birkaç aydır beri kullanıyoruz ve hiçbir problem yaşamadık. <clears throat> Bu ütü nasıl çalışır? Kablosuz deyince aklımıza Wi-Fi, Bluetooth gibi şeyler geliyor. Fakat arkadaşlar bu elektrik taşınamadığı için, yani havadan bir aktarım olmadığı için bu ütü bir istasyona bağlı olarak çalışıyor. Şimdi şu şekilde ütümüz bu şekilde çıkıyor yerinden. Şurada gördüğünüz gibi 3 tane giriş çıkışı var. Tefal'in ürettiği bir ütü. Kablosuz olması çok büyük avantaj ve ayrıcalık. Tabanı yanmaz yapışmaz. Birden fazla, yani normal bir ütüde olan her şey var. Ayar düğmesi var. İstediğiniz ayara getirebiliyorsunuz. Buhar veriyor. Otomatik buhar ventili var. Elle buhar ventili var. Su püskürtmesi var. Ütünün şuradan su dolduruyoruz. Diğer ütülerde olduğu gibi. Bir de öteki taraftan bakalım ütümüze. Görünüş bu arkadaşlar. Ütü kablosuz olarak dolaşıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Şimdi gelelim istasyona. Şöyle bir istasyonumuz var. Gördüğünüz gibi. İstasyonda dişi yuvalar var ve buralar elinizin girmemesi için kapalı bir şekilde duruyor. Ta ki siz ütüyü buraya oturtturuncaya kadar. Arka tarafında ütüyü yerine tak, ütüyü çıkar. Zaman geçti, ütüyü unuttunuz. Buradaki ışık yanıyor ve otomatik olarak kapatıyor. Burada 3 tane led ışığımız var arkadaşlar. Bir de ütü tekrar başlamazsa diye Tefal buraya bir restart düğmesi, yani yeniden başlatma düğmesi koymuş. Fakat buna biz hiç bu zamana kadar ihtiyaç duymadık. Yani öyle bir durum söz konusu değil. Burada bir kablosu var. 1,5 metre kadar bir kablosu var. Bunu takıyorsunuz ve ütü istasyonunu Ütü masanıza veya da farklı bir masaya monte etmeniz gerekiyor. Onun için de kutu içerisinden bir tane şöyle parça çıkıyor arkadaşlar. Bildiğimiz işkence gibi bir şey bu. Şöyle açılıp kapatılabiliyor. Şimdi bu nasıl çalışıyor? Önce bunu şu şekilde masaya monte ediyoruz. Masaya monte ettikten sonra bunun şurada bir yuvası var. Bu yuvaya geçiyor. Bu şeyle tırnaklı bir yapısı var şöyle. İki taraftan da bu buraya oturuyor. Şu şekilde. İstasyonun sağa sola hareket etmesini sağlıyor. İstasyonun sağa sola hareket etmesini sağlıyor. Daha sonra bunu masaya sıkıştırıyoruz. Ütümüz düşmesin diye şöyle sağa doğru çevirdikçe sıkışıyor. Şimdi gelelim ütümüz nasıl çalışıyor. Şöyle çevirdik. Elektriğimizi verelim. Elektriğimizi verir vermez burada gördüğünüz gibi ütüyü istasyona yerleştir. Işığımız yanıyor. Tekrar üzerinden geçelim. Bir de bir ütü işareti var, bir ok var. Ütüyü istasyondan çıkartabilirsiniz. Hazır. Bir de unuttuğunuzda bu ütü ortalığı yakmıyor. Yangın çıkarmıyor. İşiniz var. Sabah hemen gömleğinizi ütüyü yaptınız. Ütüyü de istasyona yerleştirdiniz. Çıktınız. Ütü belli bir süre sonra istasyondan çıkmadığı için otomatik olarak kendi kendine standby, yani bekleme moduna alıyor. Şimdi ışığımız yanıp sönüyor. Ütüyü yerleştiriyoruz. Evet. Şu anda gördüğünüz gibi ısıtma modunda ütüyü ısıtıyor arkadaşlar bu. Ütüyü ısıtıyor. Ütüyü siz elinize alıyorsunuz. Belli bir süre ütüleme imkanı veriyor size, bir 15-20 saniye kadar. Ondan sonra zaten siz ütüleyeceğiniz gömleği, pantolonu vesaire çamaşırı tekrar bir çevirmeye başlayacağınız zaman normalde ütüyü dik koyuyorsunuz, kablolu ütüleri. Bunu getirip istasyona yerleştiriyorsunuz. Ve siz istasyona yerleştirir yerleştirmez ütü tekrar hazır hale geliyor. Yani Fransızların yaptığı en iyi icatlardan bir tanesi diyebilirim yani bu şekilde çalışması. Bir de bu ütüyü susuz çalıştırmıyoruz. Şu anda mesela ısınmasını bekliyoruz. Hala ışığımız yanıp yanıp sönüyor. Evet arkadaşlar, ütümüz ısındı. Hazır. Şu anda ütüyü istasyondan çıkarıp gömleğimizi ütüleyebiliriz. Tekrar kol yönünü değiştirirken ütüyü istasyona koyuyoruz. Ütü hemen geri ısınıyor. Oldu ki biraz uzun bir şey ütülüyorsunuz, perde gibi. Biraz ütülediniz. Unutuyorsunuz. Ütü soğumaya başlıyor. Çünkü siz ütüledikçe ütü soğumaya başlıyor. O zaman da sinyal veriyor arkadaş ütü.
Ütü diyor ki ben soğudum, beni istasyona yerleştir. Şu anda ışığımız direkt olarak yanıyor. Biz ütüyü aldık, ütülemeye başladık. Evet. Şimdi bakın arkadaşlar. Ütü birazdan sinyal verecek. Diyecek ki beni istasyona yerleştir. Buharımız falan her şeyimiz hazır. Evet. Şu anda ütümüz diyor ki ütü kabinini istasyona yerleştir. Hemen ısınsın. Evet arkadaşlar, koyuyoruz. Ne kadar sürede ısınacak? 4 saniye gibi bir zamanda ütü tekrar ısındı. Kullanılmaya hazır. Ütülüyoruz. Koyduk yerine. Isınmaya başladı. Işık yanıp sönüyor. Isındı arkadaşlar. Bu kadar basit. Çok yoğun bir buharı var. Harika bir buhar veriyor. Tekrar koyuyoruz. Isındı arkadaşlar. Bu kadar basit. Kablo elimize dolandı. Kablo fişe prize yakın yere geçelim. Bu tarz durumlar ortadan kalkıyor. Yani kablolu ütülerde sürekli bir kabloyu düzeltme, kablo katlanıyor, birbirine dolaşıyor, belli zamandan sonra bir yerleri kırılıyor, problem yaşanıyor. Bu ütüde öyle bir şey yok. Bu ütü tamamen kablosuz olarak kullanılıyor. Bir istasyonu var. İstasyona yerleştiriyoruz. İşimizi bitiriyoruz. Hatta kazanlı ütülerden bile daha iyi diyebilirim. İsterseniz tekrar bir çıkaralım ve ütünün sinyal vermesini bekleyelim. Ütü şu anda sıcak vaziyette, hazır konumda. Işığı yanıyor. Ütüyü çıkardık. Bekliyoruz. Biz bu zamanda ütümüzü yapıyoruz. Ayrıca tabanında falan herhangi bir deforme veya <clears throat> erime gibi bir durum olmuyor. Çünkü yapılan plastik gayet kaliteli arkadaşlar. Evet, ütümüzün sinyal vermesini bekliyoruz şu anda. Şöyle bakalım. Evet, ütüyü üniteye yerleştir sinyalimiz geldi ve ışığımız yanmaya başladı. Ütüyü istasyona yerleştirdik. Bakın arkadaşlar kaç saniyede hazır. Tekrar ütüyü alıp ütülemek için hazır hale geldi. Bu ütüyü alın arkadaşlar. Yani bu ütüyü tavsiye ediyorum. Tefal'in Freemove diye geçiyor. Kablosuz ütü de yazarsanız muhakkak bulursunuz. Muhakkak vardır. Fiyat konusu sürekli değiştiği için fiyat vermeyeceğim. Ama kablolu ütüler kadar, yani kablolu ütüden 500 lira fazla olsa da bu ütü alınır arkadaşlar. Yani ben o şekilde o kanaatteyim. Bir daha da ütümüz bozulursa yine aynı şekilde kablosuz ütüyü ben alırım.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İnce görün arkadaşlar. Araştırın. Hoşça kalın.